Başkanımız Sayın Erkan Aydın, hoş geldin diyelim.
Teşekkürler, teşekkürler.
Bugün burada toplanmamızın sebebi Kurtuluş yıllarında önemli bir dönüm noktası olan Bursa'mızın kurtuluş yıldönümü vesilesiyle 102. Yılı. Belediye başkanımız ve kent konseyimizin sizlerle beraber bugünü gerçekleştirme arzularını çok büyük bir memnuniyetle karşıladık. Kendilerine teşekkür ediyorum. Gününüz, günümüz, Bursa'mızın kurtuluşu kutlu olsun diyorum.
Şükrü Naili Paşa hiç vazgeçmedi. Onun dirayeti, onun taktikleriyle 3. Kolordu Komutanı olarak Bursa'nın kurtuluşunda çok önemli rol aldı ve biz ondan neler öğrendik? Bize bıraktığı miras bağımsız bir ülkede yaşamanın değeri ve bunları biz de sizlere gelecekte ve sizler de sizden sonra olan geleceklere bırakmanız gerekiyor bu mirası. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
11 Eylül Bursa'nın kurtuluşu. Bursa'nın kurtuluşuyla ilgili en özel isim kim desek cevabınız ne olur? Daha yüksek. İşte tam da bu noktada Bursa'nın kurtuluş şölenini yapacağımız en güzel okul hangi okul olurdu? Bu vesileyle bu kutlama törenine bizleri sizlerle buluşturan Erkan Aydın Başkanıma sözü bırakarak.
Merhaba hepinize, merhaba.
Şimdi burada bugün özgür bir şekilde, bağımsız bir şekilde okuyabiliyorsak, yaşayabiliyorsak bunun en büyük sebebi Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarıdır. Şükrü Naili Paşa da Bursa'nın kurtuluşunda Canip Efelerle, Saadettin Efelerle ilk dağ kolundan, Keles'in Kıran Işıklar Köyü'nden Canip Efe, Harmancı'nın Akalan Köyü'nden Saadettin Efelerle Bursa'nın kurtuluşunda büyük emekleri olmuş. 2 yıl, 2 ay, 2 gün süren esareti sonlandırmışlardır. Biz de onları rahmetle, minnetle ve şükranla anıyoruz. Hepsinden Allah razı olsun. İyi ki bu vatan için mücadele etmişler. İyi ki Kurtuluş Savaşı'nda başarılı olmuşlar ki siz çocuklarımız bugün burada hep birlikte bugünü kutluyoruz. O yüzden tekrar 11 Eylül Bursa'nın kurtuluşu kutlu olsun hepinize.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşları ve tüm şehitlerimize rahmet, şükran ve minnetle yad ediyorum.
Büyük Cihan Devleti Osmanlı'nın başkenti, şelaleyle dolu, akmakta pınarları.